Merhaba arkadaşlar. Bugün trigonometride alan bulma soruları, kenarları sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant yani trigonometrik ifadelerle gösterme sorularından 4 tane seçtim. Kolaydan zora doğru gideceğiz arkadaşlar. Birincisinde birim çember verilmiş. Bazen birim çember de verilmeyebilir. BC'nin arkadaşlar yani şu minik parçanın x türünden eşiti sorulmuş. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. BC'yi bulmak için birincisi şu OB'nin tamamını bulmamız lazım. Neden? Zaten şurası çemberin yarıçapı olduğu için yani bir birim olduğu için bu OB'den 1'i çıkaracağız. BC'yi bulacağız arkadaşlar. Peki OB'yi nasıl bulacağız? Şöyle arkadaşlar bakın bu Z kuralından bu X'i buraya taşıyabiliriz. Şimdi X'i buraya taşıdıktan sonra biraz yakınlaştırayım. X açısını buraya taşıdınız. Bakın arkadaşlar biz bu OB'yi bulacağız. Elimizde de şu bilgi var. Burası bir birim biliyorsunuz ki yarıçap olduğu için. Bakın OB'nin ve 1'in olduğu yani X açısı için OB X açısının bulunduğu üçgenin hipotenüsü, bir de bu X'in karşısı. Karşı bölü hipotenüsten aklımıza hemen sin x'i yazmak geliyor. Bakın sin x yazıldığı zaman bu ABO üçgeninde, ABO dik üçgeninde sin x yazıldığı zaman 1 bölü OB gelecektir. Peki OB'yi nasıl bulacağız? Takla attıralım arkadaşlar. 1 bölü sin x OB gelecektir. 1 bölü sin x de biliyoruz ki kosekant x'tir. Dolayısıyla OB kosekant x geldi. Bakın şu kısım zaten yarıçap 1'dir. BC'yi bulmak için OB'den yani kosekant x'ten 1'i çıkarmamız yeterli olacaktır. Cevabımız Edirne geldi arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. Burada da arkadaşlar turuncu bölgelerin mavi bölgeye mavi bölgenin alanına oranını sormuş. Turuncu bölgelerin alanının mavi bölgenin alanına oranı. Peki neler yapabiliriz? Bakın arkadaşlar şurası bir birim olsa bir oran soruluyor sonuçta. K da diyebilirsiniz, 1 de diyebilirsiniz. Hiç önemli değil. Buraya 1 desem. Şimdi 90x şuraya y desem arkadaşlar. 90y burası x. 90x burası y. Şurası da tekrardan x oldu. Peki neler yapabiliriz arkadaşlar? Bakın şu ABE üçgeninde benim AE'ye ihtiyacım var. Yine bakın AE'yi nasıl bulacağız? Bu üçgende AE x'in karşısı arkadaşlar. Bir de komşusu. O zaman tanjant x yazıldığı zaman bu üçgende AE bölü 1 gelecektir.
Doğru mu? Karşı bölü komşu. Bakın karşısı AE, komşusu 1. Demek ki AE uzunluğunu biz tanjant x olarak bulduk. Şurada mevcut. Sonrasında arkadaşlar burası da bir birim bu arada. Bu sefer şu üçgene bakalım. EDC üçgenine bakalım. Burada da arkadaşlar bize ED lazım. Bakın x açısının ED komşusu bir karşısı. Kotanjant x aklımıza geliyor. Komşu bölü karşıdan. Kotanjant x yazıldığı zaman bu üçgende bakın ED bölü 1 gelecektir. Dolayısıyla bu ED'de kotanjant x geldi. Artık soru bitti arkadaşlar. Neden? İsterseniz yamuğun alanından, isterseniz iki tane üçgenin alanından bulabilirsiniz ki öğrenciler genelde yamuğu sevmezler. O yüzden şurası tanjant x artı kotanjant x geldi. Bu kenarın tamamı bakın buradan. O zaman arkadaşlar şu üçgen alanını bulalım. Nasıl bulacağız? Yükseklik zaten bu arada bir birim şuradan dolayı. Onu unutmayalım. O zaman şöyle aşağı doğru yazmaya çalışayım. Tanjant x artı kotanjant x, tabanımız yüksekliğimiz 1 bölü 2. Hangi üçgen? EBC üçgeni. Peki şu turuncunun alanı ne? Bu da 1 çarpı kotanjant x bölü 2. Şu birim bir önemi yok gerçi. Kotanjant x bölü 2 geldi diğer üçgenin alanı. Bakın üstteki turuncu bölgenin alanı. Peki arkadaşlar mavinin alanı nasıl bulacağız? Zaten mavinin alanı burada 1 çarpı tanjant x bölü 2. Yani tanjant x bölü 2 gelecektir. Bakın yukarıyı düzenlediğimiz zaman gençler ne olacaktır? 2 tane kotanjant x artı tanjant x bölü 2 bölü tanjant x bölü 2. Bu tanjant x bölü 2 yukarıya gittiği zaman şu gelecektir arkadaşlar. 2 kot x artı tanjant x. İkiler gidecek işte, tanjant 2 bölü tan x olarak gelecek buraya. Velhasıl. Bunu nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Bu ifadeyi. 2 tane kot x bölü tan x artı tan x bölü tan x. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki bu tanjant 1 bölü kotanjanttır. Yani tanjantla kotanjant birbirinin tam tersidir diyebilirsiniz. Burası zaten 1 gelecektir. Burası da arkadaşlar ne oldu? Bu adam karşı bölü komşu. Yukarı çıkınca komşu bölü karşı. Yani kotanjant olacaktır. Oradan da konuşabiliriz. Yani burası aslında 2 tane kot kare x olacaktır. Cevabımız da bu gelecek. Lütfen 1 bölü tanjant x'in aslında kotanjant x olduğunu unutmayalım. Çünkü bu adam karşı bölü komşu. Yukarı çıkınca komşu bölü karşı olacak gibi ya da çarpımları 1'dir diyebilirsiniz. O yüzden buranın cevabı 2 tane kot kare x oldu. Cevabımız da nerede? Adana'da mevcut. Geldik 3. soruya.
Burada da arkadaşlar yine birim çember verilmiş. TDB yayı bakın arkadaşlar. TDB yayı alfaymış. Biliyorsunuz ki çember bilgilerimizden eğer TDB yayı ya da şuraya diyelim şöyle. Burası alfa ise merkezde alfa olacaktır arkadaşlar. Merkez açı gördüğü yayın uzunluğuna eşittir diyelim. Alfayı şuraya yazalım. Burası da TDB yayı alfa olarak verilmiş. Neresi TDB? Bakın şurası. Bu yay alfa ise hemen burayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu merkez açımızda alfa dedik. Sonra yolumuza devam edelim. Birincisi T noktasında teğetmiş. Merkeze teğeti birleştirdiğim zaman 90 derece olur. Şimdi AT lazım. AT'yi bulacağım. Nasıl bulacağım? Burası bir birim arkadaşlar. Yarıçap olduğu için birim çemberdir. Bana AT lazım ve bir bilgisi var elimde. Bakın bu biri paydaya alacak şekilde. Bu AT bizim arkadaşlar OTA üçgeninde karşımızdır. Bir zaten komşumuzdur. Yani bu OTA üçgeninde ne yazalım? Tanjant x'i yazdığımız zaman ne gelecek arkadaşlar? Tanjant x. Karşısı TA, komşusu 1. Yani bu TA uzunluğu arkadaşlar tanjant x geldi. OA'yı bulalım. OA'yı nasıl bulacağız OA'yı? OA'yı da şöyle bulacağız arkadaşlar. Bakın yine bizim OTA üçgeninde bu OA hipotenüs. Burası da alfanın komşusu. Dolayısıyla komşu bölü hipotenüsten cos alfayı yazsak. Şuna x demişim ben bu arada. Şurayı alfa olarak düzeltelim arkadaşlar. Cos alfayı yazalım. Nedir cos alfa? 1 bölü OA. Bunun altında 1 vardır. Yani biz takla attırdığımız zaman OA 1 bölü kosinüs gelecektir. Kosinüs alfa. Bu da bulundu. Ne kaldı? Ne kaldı arkadaşlar? Hiçbir şey kalmadı aslında. Her şeyi bulduk. O zaman yazalım. AT'yi ne bulduk? AT'yi bakın burada. Tan alfa ki tan alfa da biliyorsunuz. Sin alfa bölü kos alfadır. OA'yı burada demince bulduk. 1 bölü kos alfa çarpı 1 eksi sin alfa. Bakın gençler şuraya yakınlaştırayım. Üst taraf ne geldi? Paydalar aynı ya. 1 artı sin alfa bölü kos alfa, paydalar aynı. Burası da 1 eksi sin alfa. Bakın bunları çarptığımız zaman iki kare farkından 1'in karesi eksi sin kare alfadan 1 eksi sin kare alfa, aşağısı kos alfa. 1 eksi sin kare alfa biliyorsunuz ki kos kare alfaya eşit. Aşağısı da kos alfa. Cevabımız da kosinüs alfa gelecektir. Yani Adana. Geldik son soruya arkadaşlar. Burada da Ben bu soruyu kosinüs özür diliyorum, sinüs alan teoreminden çözdüm. Öncelikle sinüs alan teoremini yine hatırlayalım. Nedir sinüs alan teoremi? Şurası alfa olsun, burası x, burası y olsun. Bu üçgenin alanını arkadaşlar nasıl buluyoruz? 1 bölü 2 çarpı x çarpı y çarpı bu kenarları oluşturan açının sinüsü. Şimdi bu kural kalsın orada. Burada şu minik üçgenin alanı soruluyor arkadaşlar. Birincisi çember bilgilerimizden arkadaşlar. Şurası çap olsun, burası merkez olsun. Çapı gören çevre açımız 90 derecedir. Mesela şurası da 90 derecedir. Ya da arkadaşlar yeter ki çapı görsün. Çapı gören çevre açı 90 derece. Hemen şuraya yakınlaştırıp buraya 90'ı çaktık arkadaşlar. Sonrasında burası da 90 derece, onu unutmayalım. Şimdi arkadaşlar 90 alfa, buraya beta diyelim. Beta'nın yan tarafı alfa olur. Burası 90 derece. Başka neler yapabiliriz? Şöyle arkadaşlar. Bakın burası 1, burası 1. Dolayısıyla bu AB kenarı 2 birim, onu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi ADB üçgeninde ne yapılabilir arkadaşlar? Bana şu DB lazım ya. Bakın alfanın bu DB karşısı şu 2 birimde hipotenüsü. O zaman sin alfayı yazalım. Sin alfayı nasıl yazacağız? O ADB üçgeninde DB bölü 2 gelecektir. Buradan arkadaşlar DB içler dışarı çarpımı yapıldığında 2 sin alfaya eşit olacaktır. O zaman şuraya yakınlaştırıp biraz daha şuraya DB'yi, hatta o üçgeni şöyle çizebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Burası 90. Burası D, burası B, burası C. Bakın biz burayı 2 sin alfa bulduk. Bir de şurayı bulduk mu soru bitecek. Ya da şu BC'yi de bulabilirsin. Hani BC'yi de bulup şurası zaten alfa. Sinüs alandan da yapabiliriz. Ben bu BC'yi bulmak istiyorum. Nasıl BC'yi bulacağız? Bu sefer de arkadaşlar ACB üçgenine bakalım ki ACB de dik üçgendir. Bu sefer burası bizim karşımızdır. İki komşumuzdur. Tan alfayı yazmak istersek BC bölü 2 olacak. Bu iki içler dışarı çarpımı yapıldığında BC de arkadaşlar 2 tan alfa gelecek. Yani şurası 2 tan alfa. Şurasında zaten 2 sin alfa bulmuştuk ki zaten bu üçgenin büyütmüş halini şuraya yazdık. Burası da 2 tan alfa. Artık sinüs alan teoreminden şu alanı bulabiliriz biz. Nasıl bulacağız? Nedir arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpı 2 sin alfa çarpı 2 tan alfa çarpı, değil mi? 1 bölü 2 çarpı burası çarpı burası çarpı bu açının sinüsü, yani sin alfa. Bakın tan alfa zaten Sin alfa bölü kos alfadır. Şu ikiler gitti. Dolayısıyla arkadaşlar burada iki tane sin küp alfa bölü kos alfa kaldı. Bunun cevabı da Denizli. Belki siz başka yöntemle çözebilirsiniz. ÖSYM her yıl bence bundan bir tane soru yine soracaktır bu arada. O yüzden önemli. Kenarları trigonometrik oranlarla belirtme önemli arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. İyi çalışmalar.